MÜSİAD Malatya Şube Başkanı Mehmet Balin, Malatya Ticaret Borsası Başkanı Gürsel Özbey'i ziyaret etti. Mehmet Balin burada yaptığı konuşmada şube olarak her hafta bir sivil toplum kuruluşunu ziyaret ettiklerini belirtti.
Malatya'mızın kayısıyla, kayısının merkezinin bulunduğu, kayısının toplandığı, belirlendiği, yön verildiği borsamızı ziyarete geldik. Malatya ihracatının yüzde büyük bir bölümünü kayısı oluşturmaktadır Sayın Başkanım. Bu vesileyle kayısı Malatya'nın geleceğinde önemli yer tutacak bir tarım ürünümüzdür. Malatya'nın ihracatının yükselmesinin en büyük kaynaklarından biri de gelecekte mutlaka kayısı olmalıdır. Biz MÜSİAD olarak kayısıyla alakalı inşallah önümüzdeki dönemlerde bir çalıştay, daha doğrusu ekonomiyle, Malatya'nın ekonomisiyle alakalı bir çalıştay gerçekleştireceğiz. Bunun da temel etmenlerden bir tanesi de kayısı olacaktır. Malatya ekonomisinde 250-300 milyon dolar olan kayısının ihracat gelirinin en az 1 milyar dolar seviyesine çıkarması hedefliyoruz biz MÜSİAD olarak.
Malatya Ticaret Borsası Başkanı Gürsel Özbey ise Malatya'nın sorunlarının herkesin el ele vermesiyle istişarelerle çözüleceğine inandıklarını ifade etti.
MÜSİAD Şubesi'nin değerli başkanı ve değerli yönetim kurulları, hepiniz borsamıza öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorsunuz biz sivil toplum örgütleri olarak bütün Malatya'daki sivil toplum örgütlerinin hep bir arada, hep birlikte istişareli olarak konuları, Malatya'nın sorunlarını hem yerelde hem dışarıdaki sorunlarımızı halletmek için hep birlikte hareket etmek gerekliliğine inanan bir kurumun başındayım ben.
Ticaret borsası için yeni bir bina yaptıklarını dile getiren Özbey, burada satış salonu oluşturduklarını aktardı. Özbey, yeni satış salonunda internet yoluyla alışveriş için de çalışma yaptıklarını kaydetti.
Biliyorsunuz biz yeni bir bina yaptık. Bu binada satış salonu oluşturduk. Bu satış salonunda inşallah elektronik olarak da bugünlerde bir çalışma yapıyoruz. Elektronik ortamda alışveriş nasıl yapılır, nasıl yapılmaz. Malatyalı ihracatçılarımız, iş adamlarımız buna inşallah bir destek verirler. Çünkü artık Malatya kayısısının pazarlanmasındaki olan problemi bir şekilde bizim halletmemiz lazım. Bunu da halledecek iş adamları, ihracatçılar ve üreticilerimizi de yanımıza alarak bunu bir şekilde, ben de sizi tabii ki beklerim. İnşallah hep birlikte geliriz. Orada sizin de fikirlerinizi alırız bu elektronik satış konusunda, elektronik borsacılık konusunda.